Herkese merhaba arkadaşlar, ben Winchester Game kanalından Kürşat. E, bugün Badlion'da Survival Games oynuyoruz. Ben şu chat'i niye açtım? E, hemen ortaya gideceğim. Abi bu ne ya? Gene saçma sapan maplerden biri. Abi niye böyle şeyler yapıyorlar ki yani, böyle mapler? Saçmalık bence. Şu yukarıdakini açsana abi. Niye ona gidiyorsun ya? Ortadan bok çıkar işte böyle. Go go go. Şuraya mı gitsek? Buraya mı gitsek? Şu adam ne aldı? Bir şey çıkardı mı ki? Abi bu ne? Nasıl bir harita? Hop hop. Oh yeah. Hadi bir kılıç. İşte bu. İşte bu. Şunu da yiyelim. Şu adamlardan birine dalacağım. Tabii kılıcı yoksa, kılıcı varsa bizi kesme ihtimali var. Şu adama direkt dalalım diyorum. Kafalığı bizim olmalı. Kafalığını bana verir misin? Kafalığını bana verir misin? Kafalığını bana ver. Kafalığını bana ver. Abi şaka mısın? Oha. Aha oh, kestik abi, kestik. Ya. Kestiler beni. Ben bir adamı kesmiştim. Sonra biri geldi. Bana arkacılık yaptı. Kes seni. Kesti. Canice arkacılık artık. Canım azken arkaladı beni. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Par yetmiş iki geldi bu arada, güzel bir map. Şöyle ortaya hop yardırmasyon. Abi kılıcı ben alacağım. <laughs> Kılıç yok ki. Abi benim rotam değil burası. Benim rotam değil burası. Benim rotam burası değil ulan. Niye böyle çılgınca şeyler yapıyorum anlamadım. Oo chest chest. Chest. Chest alırım, kılıcımda alamam. O gene güzel şeyler çıktı. Şöyle. Şu şuraya, şuraya, şuraya. Hop, şöyle gidelim. Abi bunu niye böyle yaptım ha? Şu oltayı alalım.
Şuradan double chest. Oo şey. Bu çift taraflı chest galiba, aynen öyle. Öyleymiş. Şunu at, şunu al. Çık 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 çık. Oh. Bire koy. Ee, üç kafalı giyelim. O bayağı iyi oldu arkadaşlar. Şunu da örümcek ağını da şöyle koyalım. Pek kullanmıyorum da gene de koyalım. Hangisi o? Bu daha iyi de bu da dursun neyse şurada. Kendi de kendi kendine eğlensin. Nereye gidelim? Şurada bir tane chest vardı galiba. Vardı. Hatırladığım kadarıyla aynen var. Chest'i de hemen açalım. Aç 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 aç. Oo, ok güzel. Ok güzel. Çık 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 çık. Çık lan. Şöyle şuradaki chestleri kimse almamışsa burada güzel chestler vardı. Ama bu ağacın burada yok muydu? Neyse şu yukarılara. Aha, burada bir tane çıktı. Hop şunu al. Lan yanlışlıkla şeye basıyormuşum. C T R L'ye basmışım. Ee, ben şöyle ilerleyelim. Abi şuradan bir kurabiye yiyelim. Bunu da atalım. Atalım, atalım derken yani bitsin bu. Bu ne lan? Onu ne amaçla yapmışlar acaba? Şurada chest gördüm. Aha. Şu chest alalım. Şu yukarıda da bir chest vardı galiba. Şunu hemen alalım. Bakayım taş balta falan filan. Şunu ben şöyle beşe koyalım. Ben havuç yiyelim. Hop. Şimdi yukarı. Açalım şunu da. Oo işte bu. Burada dursun. Bunu atalım. Bunu alalım. Şöyle şuradaki sandıkları açalım. Buraya gelince güzel şey hemen şey item diziliyor. Bu rota güzel. Ama benim rotam aslında bura değil. Benim rotam daha iyi de. Bununla da idare ederiz. Şunu almamız lazımmış. Şunu şuraya koy. Ee, şunu alalım. Bir de şu şey tüneldekini alırız. Ama bir tane demir lazım bize. Şunu almadım mı? Galiba almadım ben. Yok almışım. Şunu da alalım. Hadi abi bir demir, bir demir, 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 demir. Bu ne ya? Bok çıkmıyor. Şunu ikiye koy. Şunu böyle at. Şunu alalım. Hop. Hop. Şunu al, şunu al. Güzel. <clears throat> Şuradaki chest'i de. Ha burada değilmiş o. Bir tane vardı böyle şemsiyenin altında chest. Ha şunu da alalım. Hadi. Hadi demir. Hadi come on. Come on.
Ha, ben demir diyorum. Sen ne diyorsun kardeşim? Çık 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 hop. Aa. Aa, bu çıktı. Abi oraya niye gidiyorum? Ben zaten oradan geldim. Şuraya gidelim. Bunları almışlardır. Boşaltmışlar burayı. Bu kim ya? Şimdi video çekiyorum. Niye arıyorsun? Oha. Bu kim ya? Öyle bir tane. Oha, altı tane ekmek oldu. Hop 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 hop. Şunu alalım. Bunları zaten çökertmişler. Çift taraflı olduğunu bilmeyen biri vardır galiba. Şunu aç. Aynen galiba çift tarafını bilmemiş. Abi bu ne lan? Şey mi? Gitmek için başlıyor dedim de. Oha. Bildiğim buraya boşalmış adam. Şunu hemen. Abi bunu kim yaptıysa güzel bir adam vardır. Şöyle bakıyoruz. Ee, nice. Nice. Nice, nice, nice. Şunu oku atalım. Al ok. Boşa mı gitti ok? Şunu hemen jitter click, jitter click. Sen ona da ben buna, ben de sana da alayım, ben sana da alayım sen. Oha. Abi şaka mısın sen? Bu kim? Abi ibneye bak ya, okluyor. Pezevenk. Pezevenk. Pezevengin oğlu. Aa. Aa. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Ee, neyse gene bir adam kesebildik diye diyeyim. Şöyle yukarı doğru çıkıyoruz. Yukarı niye çıkıyorum işte. Ee, bir sonraki e, video e, videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayınız. E, like atmayı da unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.